Evet, herkese merhabalar. Bugün sekiz Ağustos. Ay hala Boğa burcu yolculuğuna devam ediyor. Eskiden başlattığınız ama yarım bıraktığınız ne varsa gözden geçirin derim. Sıkılıp bıraktığınız, tahammül edemediğiniz her şey şimdi çok daha kolay yapılır bir halde olacaktır. Böyle görünebilir gözünüze. Sadece yeni bir atılım yapmayın. Bitiremezsiniz çünkü ve yarım kalacaktır. Aynı zamanda bugün ay üçüncü çeyrek zamanını yaşamakta. Yani dolunaydan sonraki zaman anlamına gelir. Dolunay tamamlanmaları, bitişleri, hatta içimizdeki tüm kargaşaları bize anlatır ve yüzleştirir. Aynı zamanda da son noktayı koydurur. İşte ay üçüncü çeyrekte olduğu zaman da bizim ifade ettiğimiz, bitirip başlattığımız her şeyin olgunlaşmaya başladığı, gerçekleşme evresine girdiği ve bunların da fark edildiği zaman dilimleri demektir. Hatta bakın öyle güzel bir açı var ki Rabbim her şeyi bizim emrimize vermiş derken boşa konuşulmuyor aslında. Bu kadar fark etme ve gerçekleşme evresindeyken Merkür ve Jüpiter üçgen bir açıyla bu durumu destekliyor ve haydi bakalım. Şimdi öğrenin, araştırın, inançlarınıza sıkıca tutunun, olumlu düşünmeye meyillisiniz, başlatın ve doğru adımlar atın demeye çalışıyor. Bu açı gerçekleşirken, yani Merkür ve Jüpiter üçgeni gerçekleşirken büyük resmi daha kolay görebiliriz. Felsefi yaklaşımlarımız hızlanabilir ve güçlenebilir. Her türlü kişiyle iletişimimiz farklılaşır ve güzelleşir. Hatta uyanışta olan kişiler için etraflarına ışık ve enerji yaydıkları, kendi ışıkları ile birçok insana yol olabilecekleri zamanlardır. Neden değerlendirmeyelim ki bu zamanları? E haydi o zaman seçiminizi yapın ve ayağa kalkın. Ya uyanın ya da uyanma arifesindeyseniz ya da uyanmışlardansanız bugün bütün ışığınızı parlatın. Evet, bugünlük de bu kadar. Yarın tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.